Mesanenin vücut içerisinde anatomik bir pozisyonu vardır. Dokular gevşediğinde bu pozisyon yerini değiştirir, mesane sarkar ve bununla ilgili problemler ortaya çıkmaya başlar. Bu nedenle ileri yaşlarda, örneğin doğumlardan sonra, örneğin menopozdan sonra dokuların gevşekliğine izin vermemek için, vücudu zinde ve sağlam tutabilmek için, kasların tıbbi anlamda tonusunu yani diriliğini zinde tutabilmek için bazı egzersizleri mutlaka yapmak lazım. 1948 yılında Amerikalı jinekolog Arnold Kegel'in tarif etmiş olduğu egzersizler özellikle kadınlar için son derece önemlidir. Bu egzersizlerden en basiti idrar tutma kasını kasmak, yaklaşık 6 saniye 7 saniye civarında kasılı vaziyette tutmak ve ondan sonra gevşetmekten ibarettir. Bir müddet dinlendikten sonra tekrar kasılarak aynı egzersiz yapılır. Bu arka arkaya 10 defa yapılırsa bir set olarak ve günde 3 ya da 4 defa bu set tekrarlanırsa o zaman idrar tutma kasları ve pelvik kaslar, yani kalça içerisinde mesaneyi yerinde tutan kasların sarkması engellenir, zinde ve diri vaziyette kalmaları sağlanır ve bu sayede ileri yaşlarda idrar kaçırma problemi olmaz. Merak ettiğiniz soruları sosyal medya kanallarından iletebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.